Evet sevgili arkadaşlar, bize bir Türkiye haritası verilmiş. Bakalım ne soruyor. Haritada numaralandırılmış yörelerle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez denilmiş. Bakalım. Birinci yörede yıllık yağış fazla olmasına rağmen az nüfuslanmıştır. Evet, birinci yöre neresi sevgili arkadaşlar? Menteşe yöresidir. Hem iklim bakımından e, elverişlidir ama Menteşe yöresi dağlık ve engebeli olduğu için seyrek nüfuslanmıştır. Doğru. İkinci yöre engebeli olmamasına rağmen az nüfuslanmıştır. Evet, buranın temel sebebi nedir sevgili arkadaşlar? Kuraklıktır. Doğru. Üçüncü ve beşinci yöreler e, kırsal kesimde toplu yerleşmeler yaygındır. Üçüncü ve beşinci yörelerde şimdi buralarda su fazladır sevgili arkadaşlar. Artı arazi engebelidir. Bunları beraber olduğu için ne olur? Bu yıllarda dağınık yerleşme görülür. Yani toplu görülmez. Bu yanlış. Üçüncü yörede divan denilen köy alt yerleşmeleri yaygındır. Evet, burada özellikle Batı Karadeniz'de divan yerleşmeleri yaygındır. Doğru. Dördüncü yörede sanayileşme en fazladır. Evet, zaten Marmara'nın olduğu bölge arkadaşlar sanayileşme fazla. E burada doğru cevabın ne olduğu zaman C seçeneği olmuş oldu. Beğenip takip etmeyi unutmayın.